Saçın mı döküldü senin? Hepinizde bir havalar, bir artistlik. Gelsin öteki artist de gelsin. Şahtın şahbaz olmuşsun. Ayakkabılara bak. Onun topuğu kırılmıştı, ne oldu?
Önü de patladı.
Nasip. İnşallah bir gün de. Ne bakıyorsun?
Devamını bekledim cümlenin. İnşallah bir günde.
Yok, ben kendime söyledim. İçime.
İnşallah, inşallah evet.
İçime söyledim bak. Evet. Nesin sen?
Bilmiyorum ben şey mi, pavyonda falan şarkı mı söylüyorum?
Arkadaşım o yıllarda öyle şeyler olur. Pavyonla mavyonla karıştırma.
Evet.
1960 ile 85 arası yıllar.
Kısa mı yaşadım yani?
Hayır hayır. Senin şu anki durumun 1960 ile 85 arası.
Ha evet, o yıllar, evet, evet, evet.
Evet. Nesin sen?
60 ile 85 arası kişisi.
Ve
Ve
nasıl bir insan?
86'ya da göz kırpıyor.
Hayır.
Bilmiyorum tam
Ve nasıl bir insan?
Allah'ım nasıl bir şey bilmiyorum hiç.
Nesi var?
Ceketi var.
Hayır be.
Vallahi
Hayatta nesi var?
hayatta böyle gaileleri var.
Hayır.
Hayır, yok. Gailesi bile yok.
Karısıyla beraber yaptığı nesi var?
Yemek olabilir.
Lan insan karısıyla yemek yapar mı?
Tatil. Çocuğu var. Eşi, çocuğu.
İşte bu.
Yavrusu. Evet, bir çocuk.
Ve nasıl bir çocuğu var? Aykırı bir şey söyle.
1 yaşında 2 metre boyunda. Nerede?
Hayır. Aykırı bir şey söyle.
4 metre.
Sana aykırı olsun.
Yönetmen mi doğurmuşlar?
Arkadaşım.
Ne anlamadım. Bana aykırı bir şey.
Prodüksiyon hemen bir tane büyük koltuk getirin.
Aa, koltuk mu doğurmuşlar?
Hayır ya. Sana aykırı nedir çocuk? Sana aykırı olan çocuk nedir?
Bana aykırı olan çocuk benim çocuğum olamaz.
Hayır be. Sana aykırı olan çocuk kız çocuğudur.
Komşunun. Ne saçma bir yaklaşım. Aykırı denmez ki ona.
Ne denir?
Karşı cins denir. Senin cinsinde o değil.
Aynı şey, aykırı karşı.
Aykırı başka bir şey.
Sana ne lan?
Ne demek bana ne? Şu an insan...
Sana ne? Beni mi yargılıyorsun şimdi?
Evet. Tam olarak da onu yapıyorum şu an.
Gerizekalı. Al sahneye 4 tane genç kız. Çabuk.
4 genç kız.
Babasın sen. 20 yaşında genç kızın var senin.
20 yaşında genç kızım var. Toplam mı 20 olsun dördünün yaşı?
Hayır. Her biri 20 yaşında bir tane genç kızın var.
Her biri 20 yaşındaki. Kimliklere bakacağım. Ablacığım hoş geldiniz. Merhaba. İsminiz ne? Efendim?
Arkadaşım bir durdur, 4 kişi dedim.
Ben. 4. Yolda çoğalmayın. Memleketin sıkıntısı bu. Yolda çoğalmayın. 4. 4, 5. 5 oldu. Tamam. Kısmet. Merhaba. İsminiz? Gözde Hanım. Petek.
Kübra. Berfu'ydu. Çağ. Köprü kal.
3, 2, 1. Geçin sağa, siz sola, kızlar ortaya, o sağa. Evet. Haydi herkes yerine. Lan sen yerine geçsene.
Ben kulisi... Nereye gideyim?
Sen sağsın. Sen de sol. Siz de ortaya oturun koltuklara. Dedikodu yapın çabuk. 3, 2, 1. Siz niye orada duruyorsunuz?
Siz de gelsenize.
Abla.
Evet kızlar çok neşelisiniz, dedikodu yapıyorsunuz.
İsterseniz siz bu tarafa oturup böyle dönerek arkadaşlarınıza seslenin.
Niye?
Bana güven.
Ben o tarafa oturayım ve...
Kız babası olduğum için.
Ha, şöyle otur.
Hazır. Şu an hazırız.
Evet kızlar dedikodu yapın. Evet ortadaki Ayşe dedikoduyla başla. Yüksek sesle dedikodu yapın.
Yüksek sesle dedikodu. Hiç duymadım öyle bir şey hayatımda. Yapılmaz bir defa.
Kız dünyasına aykırı bir şey bu. Yüksek sesle yapamam.
Öyle bir şey yapın ki babandan gizli olsun. Hadi.
Ben yok muyum evde?
He? Sen eve geliyorsun şimdi. Evet çalıyorsun kapıyı. Sen kapıyı çalarken ne yapıyorsun?
Bu tarafta bizim evin kapısı.
Sen kapıyı çalarken isminiz de sol baştan söyleyin.
Ama sonra müteahhitle buraya aldık.
Senin ismin Ç, seni biliyorum.
Kübra.
Üfra.
Ne bileyim.
Berfu.
Ne?
Berfu.
Berfu.
Petek.
Petek.
Gözde.
Gözde. Üfra sen kızısın.
Üfra mı?
Ne?
Kübra.
Niye söylemiyorsun K diye? Evet. Sen geliyorsun Kübra, sen babama söylemeyin sakın diye telaşlısın. 3, 2, 1 söyle.
Sakın babama söylemeyin, sakın. Bak öldürürüm sizi. Sakın anlatmayın babama.
Gözde neyi söylemeyeceğini
Sadece bunu
Kim?
söyle.
söyleyeceğim.
Benim kızım kim?
Neyi söylemeyeceğiz Kübra?
Senin kızın Kübra.
Kübra mı benim kızım?
Ay Allah'tan bilmiyorum.
Evet.
Çabuk üstüne bir şey giy.
Arkadaşım.
Yoksa eve gelmiyorum.
Daha gelmedin.
Hayır. Öyle bir şey yok. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür. Bir sorun olacak yalnız.